Muğla'da Kolonyacı Ahmet olarak tanınan altmış üç yaşındaki Ahmet Gümüşbulut, Kolonyacı dükkanı bu bayram öncesi de doldu taştı. Kolonyacı Ahmet kırk yedi yıldır tarihi Arasta Çarşısı'ndaki dükkanında elli çeşit koku ile Ramazan Bayramı öncesinde yoğun mesai yapıyor. Ramazan Bayramı öncesinde uzun kuyruklar oluşan dükkanının önünde gelen müşterilerin isteğine göre çeşitli kokular hazırlanıyor. Mesleğini işe yaramayan maddeleri karıştırıp yararlı hale getirme sanatı olarak tanımlayan Kolonyacı Ahmet, dükkanında bir süre misafir ettiği müşterilerin taleplerine göre parfüm ve kolonyalar veriyor. Türkiye'nin dört bir yanından müşterisi olan Kolonyacı Ahmet'e Almanya, İngiltere ve Avustralya'dan da bile alıcılar ulaşıyor. Kolonyacı Ahmet'te koku adeta bir kültür. Bu kültürde dedelerimizin zamanında kolonyaları koklayan kadınlar hüngür hüngür ağlıyor. O kokuları özlüyor. Dışarıda kavga ederek dükkana gelen karı, koca sinirli giriyor. Buradaki kokuları alınca kol kola girip gülerek gidiyor. Bu dükkana girenlerin yüzü hep bu kokulardan dolayı gülüyor. Kolonyacı Ahmet'te bulunan elli tür kolonyadan yirmisi Muğla'ya özgü.
Siz ne alacaksınız? Var mı bir kolonyanız? Limon mu alıyorsunuz? Bayram için mi? Merhaba, ne alıyorsunuz kolonya?
Limon kolonyası alacağım. Her zaman olduğu gibi Kolonyacı Ahmet abiden.
Limon kolonyası. Bayram için. Bayram için özel değil mi?
Aynen, bayram için özel, evet.
Siz ne alacaksınız? Limon kolonyası. Limon kolonyası.